Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber piyasamızı temel ve teknik anlamda inceleme işlemleri gerçekleştireceğiz. Özellikle temel anlamda önemli haberlerimiz var arkadaşlar. Teknik olarak da günün öne çıkan projelerinin grafik incelemelerini özellikle yapacağız. Özellikle dolar endeksi yorumum önemli olacak arkadaşlar. Bu bakımdan sıkı bir şekilde incelemenizi ve izlemenizi tavsiye ederim. Video içerisinde geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Z D ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlarım bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. İlk haberimiz Ape Token tarafından geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi önemli bir hype ile yukarıya doğru ivmelenmişti ve yeni bir ağ içerisine girmiş olduğunu, daha doğrusu ekosistem içerisine girmiş olduğunu görmekteyiz. Bugün yapılan açıklamada Polygon ekosistemi içerisine girmiş olduğunu artık ApeCoin'in görmekteyiz. Burada avantaj olarak arkadaşlar on dokuz binin üzerindeki merkezi olmayan uygulama içerisinde, uygulama ve oyun içerisinde ApeCoin'in kullanılabileceğini görmekteyiz. Bu da tabii ki ApeCoin tarafına veya Ape Token tarafına pozitif olarak yazılmış bir durumdur. Evet, önemli bir veri var arkadaşlar elimizde. Baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde borsalardan bir nokta altı milyar dolarlık Bitcoin çıkışı olduğunu görmekteyiz. Özellikle Glassnode'dan gelmekte bu veriler arkadaşlar. Sadece Bitcoin değil, Ethereum tarafında da ciddi çıkışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Enteresan çıkışlar var. Bakın bir nokta altı milyar dolarlık neredeyse Bitcoin çıkışı, sekiz yüz seksen yani bir milyar dolara yakında Ethereum çıkışı olduğunu burada görmekteyiz. Bunlar ciddi hareketlenmeler olarak karşımıza çıkmakta. Evet, şimdi önemli bir haber arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün F E D toplantısı yapıldı. Yarın da aynı şekilde yapılacak ve akşam dokuz sularında F E D'in faiz kararı ortaya çıkarılacak. Burada tabii ki piyasanın hedeflediği bazı seviyeler var. Daha doğrusu piyasanın fiyatladığı bazı seviyeler var. Nedir bu seviyeler? Özellikle elli ve yetmiş beş bazlık faiz arttırımını piyasanın şu an için fiyatladığını artık görmekteyiz arkadaşlar. Yani buradan ne anlıyoruz? elli veya yetmiş beş bazlık faiz artırımı gelir ise piyasa çok da fazla böyle ahım şahım hareket etmeyecektir. Çünkü zaten bunlar fiyatlanmıştır. Fakat yüz ve üzerinde faiz arttırımı gerçekleşir ise arkadaşlar kesinlikle kripto paralar ve emtialar tarafında ciddi ve sert düşüşler meydana gelecektir. Bunun haricinde yirmi beş baz puanlık eğer bir faiz artırımı gerçekleştirilirse ne olur arkadaşlar? Bu sefer de Bitcoin ve emtialar tarafında yukarıya doğru ciddi ivmelenmeler, ciddi yükselişler görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Öyleyse ne anlayacağız? elli baz ve yetmiş beş bazlık faiz artırımları durumunda piyasalarımızın çok fazla böyle hareket etmeyeceğini söyleyebiliriz. Söylememiz mümkün diyelim arkadaşlar. Evet, yine Ripple C E O'sundan bir açıklama gelmiş vaziyette.
Bu yıl içerisinde S E C davasının bitebileceği ile ilgili açıklamalar yapmış durumda arkadaşlar kendileri. Bunu neye dayandırıyor arkadaşlar? Özellikle on beş Kasım tarihi itibariyle mahkeme başkanının istemiş olduğu belgeler ve neticelendirilmesi gerektiğini, bu programın neticelendirilmesi gerektiğini daha önceden biz de sizlere söylemiştik zaten. Buna dayandırarak aslında Kasım yani Noel öncesinde bitebileceğini kendisi de ifade etmiş durumda. Gate nokta i o terminaline geldiğimiz zaman arkadaşlar Bitcoin otuz yedi bin yedi yüz yirmi dolar seviyelerinde görünüyor. Ethereum iki bin yedi yüz seksen dolar bandında. Gate Token altı nokta otuz dolar seviyelerinde yatay stabil bir şekilde ilerliyor. Ape Token'a bakıyorum on dört nokta elli dört dolar seviyelerinde görünüyor arkadaşlar. Onun haricinde T R X ve Luna'da yukarıya doğru yükselişler sürüyor arkadaşlar. Bununla birlikte Near güzel bir şekilde kendisini toparladı. Özellikle kanalın dip bölgesinden yukarıya doğru iyi bir şekilde ivmelendiğini görüyoruz. Mesela bugün Front Row isimli token yukarıya doğru yetmiş üç, yüzde yetmiş üç yukarıya doğru hareketlenmiş. Arkadaşlar yükselmiş. Bu ve bunun gibi projelere hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına Gate nokta i o borsasına üye değilseniz açıklamalarda sizlere link bırakıyorum arkadaşlar. Oradan referans indirimli bir şekilde üye olarak işlemlerinize sizler de başlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde Bitcoin'in grafiğiyle devam edecek olursak arkadaşlar şekilden de görmüş olduğunuz gibi otuz yedi bin beş yüz dolar seviyelerinde Bitcoin'in destekte tutunuyor görüntüsü söz konusu. Olası bir kırılımda öncelikle Bitcoin'in hedefleyeceği seviye otuz altı bin dolar seviyeleri, daha sonra otuz dört bin dolar seviyeleri olacaktır. Burada range'imizin nihai dip seviyeleri de arkadaşlar yirmi dokuz otuz bin dolar bantlar olarak gözükmektedir. Daha önce sizlere bunu defalarca söylemiştim biliyorsunuz. Bu bakımdan otuz yedi bin beş yüz dolar seviyelerini kısa bir şey, kısa vadede hızlı bir şekilde ve ciddi bir şekilde takip etmek gerekiyor. Ethereum'un grafiğine geldiğimiz zaman arkadaşlar artık iki bin yedi yüz desteğine gelmiş bulunmaktayız. Bu iki bin yedi yüz desteği önemli bir seviye arkadaşlar. Buranın kırılımıyla birlikte iki bin beş yüz dolar seviyelerin hedef haline gelebileceğini söyleyebiliriz. Teknik anlamda bakınız kısa vadeli düşen trend devam ediyor. Burada iki bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz seviyelerinin kırılmasıyla beraber kısa vadede düşen trendin kırılımını göreceğiz ve daha pozitif bir şekilde Ethereum'a yaklaşabileceğiz diyelim. Evet, Solana'ya geldiğimiz zaman artık yetmiş yedi seksen dolar seviyelerini hedeflediğini görmekteyiz arkadaşlar. Özellikle yetmiş yedinin kırılımı aşağıda bulunan altmış yedi altmış sekiz dolarları getirebilir. Bu bakımdan dikkatli olmakta fayda olacaktır. R S I'da da dip seviyeleri artık yaklaştığımızı söylemek mümkündür. Evet, Dogecoin'e geldiğimiz zaman arkadaşlar özellikle sıfır nokta yüz yirmi dört dolar seviyelerinde bir destek var. Buranın kırılımında sıfır nokta on birlere kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Özellikle yukarıda söylemiş olduğum sıfır yüz yirmi dörtten sonra buradaki Tobo'nun Tobo formasyonunun bozulacağını sizlere söylemiş olalım. X R P geldiğimizde sıfır altmış desteğinde hala tutunma gayret içerisinde olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. sıfır altmışın kırılımı fiyatı sıfır ellilere kadar indirme potansiyeline sahip olacaktır. sıfır ellilerden sonra zaten konuşacağımız başka seviyeler olacaktır. Umarım bu sıfır altmışta tutunma gayret içerisinde olur. Buradan yukarıya doğru bir atak gerçekleştirirse sırasıyla dirençler sıfır yetmiş, sıfır yetmiş beş ve Daha önemli direnç sıfır seksen direnci olacaktır. Near protokole geldiğimiz zaman önemli bir destek bölgesinde bulunduğunu ifade edelim arkadaşlar. on bir nokta altmış beş dolar seviyeleri. Bunun haricinde aşağıda kanal dibi on nokta otuz dolar seviyelerinde bir sonraki destek seviyesi bulunuyor. Özellikle buradaki kanalın, yükselen kanalın kırılımıyla birlikte ana trendin artık kırıldığını ve aşağı yönlü gidişin daha da sertleşebileceğini Near protokolde söyleyebiliriz arkadaşlar. Kısa vadeli kesinlikle takip edilmesi ve stopsuz stop işleminin gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, bugünün yükselen grafiklerinden dar arkadaşlar baktığımızda önemli bir supply'ın geçilmek üzere olduğunu görüyoruz. bir yirmi yedinin üzerinde günlük kapanış gelirse hedefleyeceğimiz seviye bir elli üç, daha sonra bir yetmiş beş ve bir nokta doksan bir dolar seviyeleri olarak gözüküyor. Günlük kapanışı mutlaka beklememiz lazım. Supply üzerinde olursa pozitif, daha da pozitif olacağını söyleyebiliriz. Evet, arpa grafiğine geldiğimizde arkadaşlar supply bölgesinde olduğunu kesinlikle görmekteyiz. Yani direnç bölgesi diyoruz bu bölgeye. Direncin geçilmesi tabii ki fiyatı daha da pozitif hale getirecektir. Burada özellikle bu söylediğim supply bölge çok önemli arkadaşlar. Hem trend bazlı hem de yatay bazlı önemli bir breaker bölge. Burası sıfır nokta sıfır altmış beş dolarlardan bahsediyorum. Günlükte buranın üzerinde kapanışlar fiyatı sıfır nokta yetmiş beş, daha doğrusu sıfır nokta sıfır yetmiş beş, daha sonra yukarıda bulunan sıfır nokta bir dolarlara kadar ittirme kuvvetine sahip olacağını düşünüyorum. Evet, M I R token'a geldiğimizde burada arkadaşlar bir dolar seviyelerinde bir yatay destek bulduğunu burada rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Buranın altındaki kapanışlarda dikkatli olmak lazım. Özellikle şuradaki yatay düşen trendin kırıldığını artık görmekteyiz. İlk hedefleyeceği seviye bir otuz sekiz, daha sonra bir altmış seviyelerinde önemli direnç var. Burası geçilirse de kısa vadeli hedefi iki dolar seviyelerinde olacaktır. Evet, Algo projesine geldiğimizde arkadaşlar yatayda önemli bir breaker bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir toba yapma ihtimali de söz konusu arkadaşlar. Özellikle günlükte sıfır yetmiş bir önemli bir geçit olacak. Buranın üzerinde kapatırsak bir sonraki direnç sıfır seksen altı ve sırasıyla sıfır nokta doksan sekiz dolar seviyeleri olarak görünüyor. Özellikle arkadaşlar toba ihtimalinden dolayı sıfır doksan sekizden tekrar aşağı sekme ihtimalini kesinlikle unutmayın. H N T token'a geldiğimizde arkadaşlar yukarıdaki supply'a doğru gidişatını görmekteyiz. on altı buçuk dolar seviyelerinde bir supply yani direnç bölgesi olduğunu ifade edelim. Bununla birlikte destek bölgemiz on bir buçuk dolar seviyelerindedir arkadaşlar. Supply'ı geçebilirsek sırasıyla hedefler on sekiz ve yirmi buçuk dolar seviyeleri olarak görünüyor. Özellikle buradaki düşen trend kırılırsa bu trendin direnç bölgesi de yirmi iki dolar seviyelerinde. yirmi iki doların üzerindeki kapanışlar H N T token'ın yükselişini daha da kuvvetli bir şekilde yukarı doğru ittireceğini düşünüyorum. Evet, Torn token'a geldiğimizde arkadaşlar burada hala bir akümülasyon döngüsü içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda ilk hedef seviyemiz elli altı dolar. Kısa vadeli bir destek oluşturmuş kırk sekiz dolar seviyelerinde, ana desteğimiz aşağıda kırk üç dolar bantlarında. Özellikle bu range içerisinden kurtulabilirse farklı hedefler olduğunu görmekteyiz. Bu bakımdan destek ve direnç kırılımlarını iyi bir şekilde Torn'da takip edebilirsek yukarıdaki hedef seviyelerine ulaşmasında tabii ki bakiyemizi doldurarak bu seviyelere gelebileceğini düşünerek de düzeltelim arkadaşlar.
Bakiyemizi daha da katlama ihtimalimiz söz konusu olabilir. Evet, T R X'te önemli bir dirence geldi. Fibo altmış bir sekiz seviyeleri sıfır nokta sıfır yetmiş üç dolar bantları. Daha önceden de söylemiştim bu bandı. Buranın geçilimiyle birlikte Fibo'nun bizlere söylemiş olduğu hedef sıfır nokta sıfır doksan üç, daha sonra sıfır nokta on bir dolar seviyeleri olarak görünüyor Tron projesinde arkadaşlar. Ama şu an alım için uygun olduğunu söyleyemeyiz. Neden? Çünkü supply'da buranın kırılımını beklemek lazım. Kırılımdan sonra biraz daha düşünce içerisine girebiliriz. En kısa destek bölgesi sıfır nokta sıfır altmış sekiz dolar bantlarında gözükmekte. Peki arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.